Kapkaranlıklarda kaldım, görmez misin halimi? Senin sevdanla kavruldum, bilmez misin sevgili? Yar, hayallere dalmışım, dönmez misin ki geri? Tut ellerimden bırakma, sevdiğim sen de beni. Yar, hayallere dalmışım, yine sensizken. Sigaramdaki dumanı bir bir çekerken, o güzel gülüşlerin hep benimleyken, nasıl söyle sevdiğim, silerim seni. Kahverengi gözlerini benden hiç çekme. Sar beni kalbinle, bırakıp gitme. Beni yabancı ellerde sersefil etme. Dön gel artık gül bahçem, özledim seni. Geceleri uyku tutmaz gözlerimi sensiz. Gökyüzünü seyrederim sessiz çaresiz. Yıldızları gözlerin sandım senden habersiz. Bir elvedayla bitirdin, ettin beni bir kedersiz. Damarlarıma işledin zehirli sevgini. Gerçek olmayan sözlerle mi kandırdın beni? Bir yabancı çift göze mi kaçtı gözlerin? Uzaklarda çok mutlusun ki beni görmezsin. Bazen bir merhabana hasret kaldığım yar. Neden başkasını sevdin ki benleyken azar azar? Bak yine gökyüzünde kelebekler, kuşlar. Sen de kalbimden damarlarıma işledin be sonbahar.